Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün üç malzemeli bir kurabiye tarifim var. Bir sıvı, bir su bardağı ayçiçek yağımızı kabımıza boşaltıyoruz. Bir paket bitter çikolatalı pudingimizi koyuyoruz. Bunları spatula ile iyice bu şekilde karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz bu şekil. Daha sonra üç su bardağı tam ölçüdür unumuzu kabımızın içine yerleştiriyoruz. Biraz spatula ile karıştıracağım. Daha sonra elimle koyu bir kıvam alana kadar devam edeceğim. Arkadaşlar, misafiriniz geldiğinizde, geldiğinde çayınızı demleyene kadar on dakikada hazır oluyor. Şimdi elimle devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu kıvama gelene kadar elimizle bu şekil karıştırıyoruz. Şimdi şekile geçiyorum. Fındıktan biraz büyük. Şöyle alıyoruz. İstediğiniz yuvarlak da yapabilirsiniz ama ben bugün uzun uzun bu şekil yapacağım. Elimizi hafif bastırıyoruz şöyle. Bu şekil. Hafif elimizle bastırarak diziyoruz. Arkadaşlar, bu şekil borcama şekillendirdim. İstediğiniz gibi siz de yuvarlak yapabilirsiniz. Ben şimdi bıçak yardımıyla şöyle bir çizik atıyorum ortalarına. Bu şekil. Hepsine bir çizik atıyoruz. yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında on iki dakika pişiriyoruz. Şimdi fırınımıza gönderiyorum. Evet arkadaşlar, fırından çıkardığım kurabiyelerimizin üstüne böyle e, beyaz çikolata alıp benmari usulü de eritebilirsiniz. Ben bundan aldım daha kolay olsun diye. Bu üstlerine, ortalarına bu şekil sıkıyoruz.
Evet, süslüyoruz şimdi. Bu toz fıstık kullanacağım ben. Böyle kaşık yardımıyla üstlerine döküyorum. Siz toz fındık, ceviz de kullanabilirsiniz elinizdeki malzemelerle. Ben toz fıstık kullanıyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyemizi tamamladık. Herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.